Yapmaya çalışıyorum.
Yavaş.
Şimdi burada sıkışıyor.
Yavaş.
Yavaş yavaş.
Ne oldu? Tuttu mu?
Eldiveni geçirmeye çalışıyorum. Kediyi bırakmıyorum şu anda. Tutuyorum onu zaten. Eldiveni geçirmemiz lazım sadece.
Dur.
Tamam, yavaş.
Yavaş yavaş, acele etme.
Çek çek çek.
Heh, çek çek.
Çek çek.
Tut tut. Biraz sert davran ya. Heh. Tut tut, bir acı vermesin.
Al al onu. Al.
Gavur oğlu gavur he.
Al al al.
Dur dur, tamam.
Tamam, sen sol
Al.
Tamam.
elini kafasına tut.
Kafasını tut Salih.
Kafasını tut.
Kafasını tut. Tamam.
Kafasını tut al.
Tamam.
Kafasını tut.
Tamam.
Tamam.
Evet.
Tamam.
Tamam.
Hadi dış.
O ne kadar büyük
Ay, ne kadar
Ay.
bir
tatlı ya.
Sen o şeyleri, malzemeleri, eldiven.
Tamam abi, tamam, onları getir.
Onları getirsene şimdi.
Tamam.
Eşşoğlu eşek.
Ah, kedi bilmiyor.
Bu gözler hep de şey gibi olmuş.
Ay ne kadar ağlamış.
Ay, bu kadar güzel ya. İyi, tamam abi, yeni bir kedi.